Veriyor musun?
Abi şu şekil mesela cevap veriyorum. Adam gerçekten bir içinde bir duygu var.
Hmm.
Hani bana yazıyor kardeşim ben seni gerçekten çok seviyorum, takip ediyorum şöyle böyle. Ben de direkt istek kabul et abi. <laughs> Ondan sonra ben de teşekkür ediyorum. Ben de mutlu oluyorum. Öyle şey yapıyoruz.
Ya böyle samimi bulduklarını, okuduğunda inandırıcı gelenleri kabul edip mesajlaşıyorsun.
Hı hı. Ya zaten bütün mesajlar aslında şey böyle hep iyi yani mesajlar.
Hiç kötü yazan yok mu sana ya?
Bayağıdır görmüyorum abi ya.
Hadi be.
Ya yazanlar var.
Hmm.
Küfür eden de var. Ay canı sağ olsun, yapacak bir şey yok abi.
Sen onu küfredene küfürle karşılık veriyor musun ya?
Yok abi, cevap vermiyoruz.
Vermiyorsun.
Yok. Genelde ama reklamlarda oluyor.
Ha.
<laughs> Reklamlarda oluyor.
<laughs> Nasıl reklamlarda?
Ya bir reklam paylaştığım zaman story'de yani sen de parayı buldun diyen de var.
Ha sen. Ha sen reklam paylaştın. Ha, bu çocuk o içerikleri neyle çeksin? Allah Allah. Yapacak tabii abi. Güzel. Onları takma kardeşim yani. Sonuçta demek ki senin daha çok üretmeni sağlayacak bir şey aynı zamanda reklam.
Diyor, sıkıntı yok abi.
Bir de anneye babaya artık hesap vermeden en azından arabayı yenileyerek
Evet. Ya fabrikadan maaş değil de buradan maaş alıyoruz.
maaş alıyorsun.
Şu anda. Maaş alamasak tekrar işkure devam abi.
Müthiş.
<laughs>
<laughs> Devam et. 2023 yılı özet demişsin. Parayı bulmuş bungalov evlerde kalıyor reis.
Yok mu abi bizim mahalleden abinin şey dağ evi var. <laughs> Dağ evi.
Dağ evi dediğin nasıl yani? Böyle hani bildiğin dağ evi mi yoksa?
Ya böyle şeyler olur ya. Mahallenin böyle bir abi vardır.
He.
Gel kardeşim benim dağ evim falan.
Benim dağ evi var diye. He.
Bizim oralarda meşhur abi böyle dağ evleri falan. Ya öyle bir şey yani.
O Kartepe'de falan oralarda mı?
Ya oralarda daha çok var.
Çok zor.
Kartepe taraflarında.
Devam et. Hafta sonu arkadaşlarla mangal planına kömürlükten sadece yanmış demir tel getiren eleman yazmış. <laughs> Abi senin şeklin nasıl ya? Her şeye tam olarak uyuyor demiş.
<laughs>
Her şeye uyan bir tipin var gerçekten ya. <laughs> Bu da nasıl bir tespit Allah'ını seversen ya. Mangala tel götüren adam ne demek ya? İnanılmaz. Devam et. Montella yazmışsın. Abi her posta uygun nasıl foton olabilir abi demiş. Bambaşka bir tipsin burada da gerçekten.
Aa, burada baba mesleği ama. Boyacılık var bende bir de.
Aha, onu da yapıyorsun.
Bu da benim şey işte odam. Böyle bir İtalya merakı vardı bende o zaman.
İtalya mera ne demek yani?
Ne bileyim anlamadım ki abi ben de. İtalya'yı seviyordum böyle. İşte,
Futbolcudan mı, futboldan mı, yemekten mi, pizzadan mı?
abi PlayStation'da.